Proteinden bahsetmek istiyorum ben. Proteinin detaylarını baktığımızda yaratılışın, e, yaratılış için çok önemli bir delil olduğunu görmüş oluyoruz. Çünkü hiçbir şekilde tesadüfen oluşamayacak e, mükemmel bir dizayn, mükemmel bir tasarım olduğunu görüyoruz inşallah. Öncelikle mesela bir e, paraziti düşünelim mesela. Parazitte ne kadar protein gerekli ki başka bir canlıya ihtiyaç duyarak yaşıyor biliyorsunuz parazitler. iki yüz elli tane, iki yüz elli ile dört yüz elli arasında proteine ihtiyaç duyuyor. Yani sadece bir tane proteinin oluşması e, onun için yeterli değil. Vücut fonksiyonlarının e, mükemmel bir şekilde çalışabilmesi için, tam şekilde çalışabilmesi için iki yüz elli tane ayrı proteine en az ihtiyacı var bir parazitin. Peki canlı bir organizmaya bakıyoruz. Yani başka bir canlıya ihtiyaç duymadan yaşayabilen herhangi bir canlı. E, bu da bin beş yüz proteine ihtiyaç duyuyor. Yani bin beş yüz proteinin aynı anda canlının vücudunda, bir canlıdan bahsediyorum ben, onun vücudunda bulunması gerekiyor. Ki bunun aynı anda olması demek, bütün proteinlerin tam olarak yer alıyor olması demek, bir kere evrimi yerle bir edecek bir gerçektir. Neden? Çünkü aynı anda bin beş yüz protein tesadüfen onların mantığına göre bile oluşması imkansızdır ki bir tanesi bile imkansızdır ama e, onlar matematik hesapları biliyorsunuz ortaya koyarak anlatırlar. Öyle bile düşünüldüğünde bir tanesi e, imkansız ama bin beş yüz tanesi çok çok imkansız hale gelir. Dolayısıyla şimdi mesela bir tane protein nasıl oluşuyor ondan biraz bahsetmek istiyorum. D N A biliyorsunuz e, herhangi bir canlı organizmanın içerisinde yer alan D N A'da genetik kodlarının içerisinde bir proteinin nasıl oluşabileceğine dair o genin içerisinde bilgi var. Bu bilgi o proteinin e, nasıl e, kullanılacağını, mesela vücutta düşünecek olursak gözün nasıl işlev göreceğini, saçın ne kadar e, uzunlukta olacağını ya da renginin ne olacağını her bilgiyi içerisinde bulunduruyor. Genetik kodda bulunuyor bunlar. Şimdi protein sentezine geldiğimizde o genden o bilgi alınıyor. O bilgi alındıktan sonra e, ribozoma doğru gidiyor bu bilgi. Ribozomda protein sentezi yapılması gerekiyor. Bakın e, mükemmel bir hücre var. Organelleri tam, yani evrimle e, açıklanabilecek gibi hiçbir fonksiyon yok. Organeller tam, D N A'dan mükemmel bir şekilde askerler gitti, bilgileri aldı, diğer e, asker bölümüne doğru ilerledi gibi düşünebiliriz. Ribozomda şimdi bir video vardı. Bakın ribozomda nasıl protein sentezi yapılıyor onu gösteriyor. Bu büyük ribozom, diğeri de küçük ribozom deniliyor. Böyle gördüğünüz gibi bölmeler var. Buradan da üstünde gördüğünüz amino asit var. Bakın e, orada durdurabilseydik aslında. Neyse burada da gözüküyor zaten. Bakın üstte görünen amino asitler teker teker geliyor ve amino asitler birleştirilip protein oluşturuluyor. Şimdi gördüğünüz gibi alttan D N A'dan aldığımız bilgi, yani m R N A, mesajcı R N A, alttaki bilgi var. Üstten de T R N A, o kırmızı amino asitleri taşıyan ve şu an gördüğünüz teker teker birleşen tespih taneleri gibi T R N A. Bakın teker teker birleşiyor. Alttaki bilgiye göre birleşiyor ama tesadüflerle birleşmiyor. Yani çok şuurlu bir e, e, ilerleyiş var. Teşekkürler, bu kadar yeterli.
Şifreyi okuyor.
Hı hı.
Şifreyi okuyor ve o şifrenin alfabelerine göre birleşiyor.
Tabii. Yani öyle kafadan e, şunu şunu birleştirelim de amino asitleri bir protein oluşturalım mantığında ilerlemiyor.
Evet.
Gerçekten çok şuurlu adımlarla ve D N A'dan ne emir aldıysa onu uyguluyor. Ona göre de proteini oluşturuyor. O protein sonra gidiyor, mükemmel şekilde katlanıyor. Onu da birazdan anlatacağım inşallah. Ve vücutta ben ne fonksiyon yapabilirim, D N A'dan ne emir aldım, onu uygulayayım hemen deyip işe koyuluyor ve mükemmel bir şekilde çalışıyor. İşte bunun gibi bin beş yüz, en az bin beş yüz protein gerekiyor. Hepsinin aynı anda oluşması gerekiyor ki bir canlı organizma yaşayabilsin. Aksinde mümkün olmuyor. İşte böyle mükemmel bir, e, yaratılış var. Böyle mükemmel bir yaratılışta tabii ki evrimden, tesadüflerden, şuursuzluktan kesinlikle bahsedemeyiz inşallah.